Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. Eren'le birlikte girdim. Arkadaşlar bu iki videomuzun konsepti Eren bana Angela aldı ve ben de Julian aldım. Biz ikimiz birlikte oynayacağız ve yani şey yapacağız. Ölümsüz gibi bir şey olacağız. Bildiğiniz gibi Angela değişti ve artık girdiği, mesela örnek veriyorum, takımdan herhangi bir kişiye ulti attığı zaman içinde çok daha fazla kaldığı için daha fazla can verebiliyor. O açıdan gayet güzel olmuş. Bakalım deneyeceğiz. Ölümsüz mü olacağız? Öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz mi? Şimdi her şeyi deneyeceğiz. Öyle. İnşallah güzel video olur ya. Eren'e Ideal'da bir Angela aldırttık. Aldırttığımıza değsin bari. Eren'e bu arada buradan e, sevgiler, saygılar. Bizim için, benim için fedakarlık yaptı sağ olsun. Bismillah diyelim ve maçımıza başlayalım o zaman. Hadi. <clears throat> Eren'i bu el kazanırsak eğer <coughs> yirmi yıldız yapacağız. Mystic'te. Her şey onun için şu anda.
俺の俺は不平等に人を助ける。
Yorumda kötü bir şey yazan olursa peşine düşerim. <laughs> Ya Allah'ım Eren ya. Yok yok, kimse yazmayacak. Arkadaşlar siz de Eren'i destekleyin bu konuda. Arada belki böyle bir kırkta bir falan belki Angel alabilir. Bu da iyi olur alırsa tabii. Bakalım. Harith ve Xavier main ve Gusion main bir insan Angel alırsa nasıl oynar? Şimdi göreceğiz.
人後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。
Alamadım. Saniye ile kaçırdım. Dedim ölme. Sen ölme Eren. Sen ölme. Ben seni koruyacağım. Neyse sorun yok ya. Onlar alsın şu anda kill. Hiç sorun değil. Bu arada ben bu el Gökkıran'a çıkacağım. Çünkü yanımda Eren var. Eren varken kolay kolay öleceğim zannetmiyorum. Canlanları girmeyi unuttum. Hiçbir şey olmaz ya. Gel gel. Oğlum ışınlanma girmen daha iyi. Eğer ışınlanma girmeseydin daha demin ölecektim mesela. O açıdan bak.
俺は強くなる。
Abi hemen ayakkabıyı tamamladıktan sonra Gökkıran'a başlayalım. Seri seri kill alıp oyunu hızlıca bitirelim. Sen neyse. Eren bir tık gel mid'e gidelim ya. Mid'i keseriz bence.
全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。
Of çok iyisin lan Eren. Helalsin. Eren kaç. Öl, öl lan, öl lan, öl lan. Öl. Ölmedi, ölmedi. Ha bu nasıl bir yaşama isteği ya? Eren gel kaplumbağa girelim. Hemen al, hemen al, hemen al. Hemen ben Gökkıran'la başlayayım bir yandan. Seriden oynamamız lazım ve şu an ben farmda en düşüyorum lan. Şaka mı bu?
Ölmeyeyim dedim, öldüm yalan. Eren inşallah kaçabilirsin. Adam seni defledi. İyi çıktın, çok güzel. Hadi. Eren dört level olduktan sonra asıl oyun başlıyor millet. Şu anlık pek iyi gitmiyorum ama Eren dört level olduktan sonra oyun başlıyor. Seri seri gank atacağız her yere. Seriden kule açacağız, kill alacağız, her şeyi yapacağız. Abi Angela ile Julian mükemmel oluyor. Bak mesela adam benim ee, şey farmımı çalmak için kasıtlı olarak yaptı bunu. Gördünüz değil mi? Fark ettiniz. Ama ne olacak? Bunun geri dönüşü olacak tabii. Her, her şey karşılıklı bu hayatta. Oğlum ulti atma gerek yok lan, bunu yeriz zaten. De yine de sağ ol. Devam edelim. Bakın fark ettiğiniz gibi Angela'nın ultisi bak şey kalkanı gitmiyor, gördünüz mü? Hep kalıyor bak.
なんて名前を
Bakın bunu demek istiyordum işte ben size.
今もどこかでのうのうと
Çok güzel. Devam devam, bunu keseriz, keseriz. Çıktım Eren. İnşallah çıkabilirsin sen de. Güzel çıktın. Helal Benedetta güzel hasar çıkarttı. Tamam çıkalım geri. Benim gök kıranım da açılacak bu arada. Çok az kaldı. Nedense Minotaur kesebilecekmişiz gibi geldi lan.
人間の負の 感 情 が呪いの源。
Ya da ya şey yapalım. Aşağıya bir tur gank gidelim ya, gel. Bizim bu adam zorlanıyor çünkü oynarken.
悪人が
Çok güzel kestik. Artık gök kıranım açılsın lütfen. Gök kıranı bir alabileyim ya.
息をしやがる。
Eyvah, middeki adam öldü. Ölsün, hak ediyor valla. Daha demin benim buff'ımı çalmaya çalışıyordu, gördünüz. Tamam, gök kıranı aldım. Şimdi buradan bir de gök kıranın pasifini açtıktan sonra artık gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Eren ultin var mı? Varmış. Bekle Eren. Atma hemen.
自分の良心に従って人を助ける。
Yapma ya. Ultim açıldı da. Eren çok iyi çıktın lan. Helalsin. Harika. Benim gök kıran pasif açıldı ya, şu an ona seviniyorum sadece. İyi çıktın. Işınlanma sayesinde değil mi? Oğlum iyi ki ışınlanma almışsın lan. Işınlanma almasan kaç kere ölecektim bak. Gel buraya. Benedetta'ya bir tık yardıma gidelim. Ben de geliyorum şimdi oraya. Eren ultin kaç saniye geliyor? on dokuz saniye, tamamdır. Ben yukarıdaki adama yardıma gidiyorum dedim. Öldü.
悪人
Bizim Change bir tık satıyor gibi sanki ya. sıfır üç oynuyor. Bu arada şeyin ışınlanması yok. Xavier'ın. Yerim ben o adama.
俺の性別も知らず恵みなんて名前を
Önce bir şuradaki farmı alalım.
今もどこかでのうの うと 生きている。
Gidiyorum yukarıya doğru yavaştan. De.
Çıktım Eren, çıktım çıktım çıktım. Ölecektim. Vallahi ölecektim. Kıl payı. Vallahi şans eseri yaşıyoruz ya. Çok iyi. Ay yeni Angela daha güzel olmuş. Baksanıza bak, içinden çıkmıyor Eren bak. Kaç dakikadır duruyor lan.
後悔、人間が 呪いの源になる。
Çok güzel. Bayağı da can veriyor zaten bundan dolayı. Onu da ben aldım değil mi? Aynen. O, o kadar değil oğlum, ona giremeyiz şu anda.
自分の良心に従って人を助ける。
Öldürdüm mü? Aa, bende kaldı. Çok mükemmel. Çok güzel. Hemen artık aşağıya. Aa burada. Tut bu adamı.
多く全自動を悪人は法の下で初めて。
Minotaur da olur. Of. Aha, bu da olur lan. Öldü bu adam. Çok güzel Eren. Harika harika.
全部は、
Ama seni geride bırakmayacağım. ikide iki.
全部払えたか。
Yok mu lan, devam gelmez mi? Hemen şuradan bir buff alalım. Abi bunlar ne istiyor benim buff'ımdan? Ben onu anlamadım. <clears throat> Saldı alayım lan buff'ı. Kaplumbağa alalım bir tane. Gel kaplumbağaya abi. Seriden oynayalım. Bu arada iki pençemi orada atmamışım. Belki bizim bak yine burada change görüyorsunuz değil mi?
現実平 等に 与える。
Çalacak. Aklı sıra çalacak işte. Çalsın ya. Denesin şansını. Yapamaz ki. Eren ultin kaç saniye geliyor? Gelmiş. De Eren şu anda yok herhalde, gitti.
俺は強くなるんだ。そのため なら何だって。
Bekle adam. Bekle. Nerede ki bu? Oo burada. Buraya büyük ihtimal hepsi geliyor. Hepsi geliyor herhalde buraya. İnşallah geliyordur lan. Şurada bir fight dönsün.
人は嫌いだ。さら地の
Öldü. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok iyi. Hadi.
俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父。今もどこかでのうのうと生きている。
Eren sen düşeceksin şimdi. Sen bence atla buradan. Atla ölme. Gireceğim de girmeye korkuyorum şu anda.
悪人
Oğlum benim hasarım var ya şaka yani hafife alınacak bir hasarım yok şu anda.
さら地の
Çok mükemmel hasarım var.
命前に息をし。
Eren öl, ultin ne zaman geliyor Eren? Ben öldüm galiba.
Of. Hadi lan tutma yok mu Eren? Onu tutma yok mu? üçte üç. üçte üç be, üçte üç. Çok güzel. Eren galiba vahşimiz yukarıda. Galiba yukarıda.
俺の良心
Çıktı ya lan. Neyse ben kule tutacağım. Bizim adam onu keser veya kesmez umurumda değil zaten. Bir daha mı geldi lan ultin Eren? Attı mı ultin yoksa? Atmış. Öldü. <laughs> Çok güzel şu an oyunu var ya. İçinden geçtik oyunun. Eren'le iki kişi. İki, içinden geçtik. Ama öldüm değil mi lan? Ölmedim mi? O zaman sen öldün kanka. Of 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 of. Bu nasıl güzel bir hasar lan. Eren Angela main ol lan. Oğlum çok hızlı dönüyor. Aynen ben de onu fark ettim. Oğlum bize bir Angela lazımmış. Bizim eksim Angela'ymış ya. Gel orada, gel orada. Hemen Lord alalım, bitirelim oyunu.
後悔、恥辱。
Yok diyor.
人間の負の感 情が
<laughs> Bize bir tane arkadaşlar Angela main arıyoruz. Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Angela main. Ultisini sadece bana atacak. Güzel. Tamam, zorlamanın bir anlamı yok. Çok, çok da şey zorlamayalım. Keseriz oğlum biz bu adamı. Ama Alfa'da bir tık fazla gibi. Of! Allah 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 Allah. Çok iyi çıktık lan. Tamam, abartmayalım. Eren ult. Oha Eren yine mi geldi ultin? Yine mi geldi? Helal lan, çok güzel. Harika.
因果応報は全自動。悪人は法の下で
Of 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 of, çok iyi lan. Oğlum aşırı zevk alıyorum şu anda oyundan. Allah. İşte aşırı zevk alamıyorum. Aldığımız gibi adamlar kesti bizi. Şey gazımı alamadım arkadaşlar. <laughs> Şimdi çıkıp içinden geçeceğim hepsinin. Eren bence şey at ultini. E, Layla at. Layla iş yapar orada. At at. Oyunu bile bitirir Layla. Kuleye vursan oyun biter mi? Bit bitecek galiba. Layla bitiriyor. Helal lan. Bitti oyun, bitti bitti. Bitti. Bit bitti bitti. Bitti ya, bitti. Bitti. Bitmedi mi lan? Helal. Çok güzel arkadaşlar. O kadar eğlendim ki. Yani uzun zamandır en çok eğlendiğim video bu olabilir. Çok güzeldi ya. De ben ölmesem iyiydi sonunda da neyse olsun. Gayet güzeldi. Çok eğlenceliydi gerçekten.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu eli Eren sayesinde kazandık bu arada sonuna kadar ki şöyle <coughs> fark ettiyseniz yan takımda sıfır yedi ve bir dördümüz var. Feeder'ımız yani var. Olmazsa olmaz bir şey ama bu el tolere edebildik ve maçı taşıdık. Bence bunun şerefine bir şey yapılır yani. Beğeni atılır abi. Neyse. Benden istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.